Uçsuz bucaksız Amerika topraklarında bilgelikle yaşayıp onurlu mücadele veren bir halk. Hikayelerini Amerika'nın acımasız toprakları olan Vahşi Batı'dan işittik. Amerika'nın yerli halklarına Kızılderililer dedik. Bu yerli savaşçı kabilelerin en meşhuru ve hafızalarımızda yer edeni hiç kuşkusuz Apache kabilesidir. Uygarlığın tren adındaki büyük demir atına en uygun saldırı zamanını topraklarına döşenmiş demir rayların sesi iletme yeteneğiyle keşfeden Apache'ler yıllar sonra bizlere ilham oluyor. Selvet Apache'lerin çok önemli bir keşfinden ve bu muazzam deneyiminden ilham alarak yola çıkmış, Apache model stetoskopu siz değerli hekimlerimizin hizmetine sunmuştur. Bugün sizlere sunduğumuz sıfır nokta on beş milimetre krom metalden imal edilmiş özel diyaframlı Apache model stetoskopun geliştirilmesinde Selvet'e de ilham vermişlerdir. Apache stetoskop, oskültasyonun teşhiste çok önemli rol oynadığı tüm patolojilerde hekimlerimizin en iyi sonuçları almasını sağlamaktadır. Doğru teşhis, doğru karar, doğru protokol, özel diyafram ve bağlantı elemanları ile oskültasyonda yüksek verim, tasarımı ve kalitesiyle hekime prestij sağlar. Ayarlanabilir kulaklık sayesinde her kulağa uygun açı ve konfor sağlar. Özel kutusu ve taşıma çantası ile hep yanınızda. Özel tasarımı ile boynunuza yakışan bir aksesuar.